O zaman bu senin. Bu, bu X large.
Yo, large benim. Bakalım abi tekrar eğer sana şey large tam benlik.
Tamam. Koy bakayım üst üste.
Ah.
Ben çünkü açmadım.
Abi şunların güzelliğine bak ya. Çok iyi ya.
Deneriz ya. Ama bu bana büyük olur yani, ben biliyorum.
X large bana da acayip büyük olur. Çünkü benim normalde large, ben hani hafif tık olsun diye medium falan takılıyorum.
Ne kadar güzel bak.
Çok güzel abi. Abi inanılmaz güzel.
Bana bende bundan var.
Aynen aynen. Ben abi şuna çok bayıldım ya.
Biliyorsun. Tamam işte.
Şuraya bak ya. Ekşi ailesi. Allah ne muradını varsa versin. Evet. Buradan Ekşi ailesine çok ama çok teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun. Ekşi ailesi.
Aynı zamanda e, bana gelen hediyeler de var. Apar topar almıştım.
Bahadır.
Vay çok güzel abi. Dur senin hediyelere bakalım, ben hemen açarım ondan sonra.
Demiş ki, okuyacağım. Demiş ki, ha, diyor ki Ütopya şampiyonu Serkan Ercan grubu. Daha fazla kazanmamızı ve süratle yükselmemizi önleyecek hiçbir söylem engel olarak duramaz önümüzde. Sen dağ aslanısın ve biz seni zirveye taşımak için bütün ellerimizi birleştirdik. Bu işte sihir yok. Sadece seni izleyen gözler ve kocaman ailem var. Hep birlikte tek yürek olup seni zafer... Hep birlikte tek yürek ve bir ömür saklamanı istiyorum senden. Sultan Gözde Şahin.
Süper. Süper abi maşallah. Maşallah. Ama var ya tam ha.
Birebir ya.
Birebir. Maşallah. Sevilmek güzel bir şey abi. Ben de hemen şöyle üstten üstten açayım.
Abi çok fena duygulandım ya. Aha.
Sapan, Sapanca'dan Kamuran. Çok güzel bir kravat.
Harika.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Allah razı olsun. Bir tanesiniz. Sapanca'dan Kamuran Hanım'a çok ama çok teşekkür ediyoruz.
Aa, takım elbise. Baha. Şöyle bir görek.
Abi, abi bir şey söyleyeyim mi? Çok iyi ve daha geçen gün aklımdan geçti ha.
Ya hadi aç hadi ya.
Sizce ne renk? Sizce ne renk?
Hadi aç bakayım ya.
Sizce ne renk?
Ya ne bileyim şimdi rengini ya.
Ne renk? Bak geçen gün sana söylemiş olabilirim çünkü.
Beyaz.
Yok.
Kırmızı.
Aynen. Aa, geçen gün daha ya.
Aa.
Geçen gün aklımdan geçti.
Hayırlı olsun.
Harika.
Allah razı olsun kardeş.
Güle güle kullan hacı.
Çok teşekkür ederim. Sapanca'dan Kamuran Hanım'a çok ama çok teşekkür ederim.
Vay be.
O zaman yarın haberleri bununla sunuyorsun.
Allah izin verirse. Abi bu onun içinden çıktıysa Kamuran Hanım. Evet, Kamuran Hanım.
Bir çıktı işte.
Evet, dolayısıyla Sapanca'dan Kamuran Hanım'a çok teşekkür ederim. Siz zaten oy gönderiyorsunuz ve siz zaten ee, bizler için elinizden gelen bütün çabayı gösteriyorsunuz. Ne olur hediye göndermeyin. Bakın bunu samimiyetimle söylüyorum.
Şimdi burada eee, başka bir şey var. Şöyle bir şey var.
Şöyle yapayım.
Bu basılı olan fotoğraflar.
Görünsün.
Burada her yarışmacı var. İnci var. Aman Allah'ım, özür dilerim. Bizim deli kız İnci var burada. Özlem abla var. Teco var.
Ee, bizler için elinizden gelen bütün çabayı gösteriyorsunuz. Ne olur hediye göndermeyin. Bakın bunu samimiyetimle söylüyorum.
Şimdi burada eee, başka bir şey var. Şöyle bir şey var.